Polis! Senin yaşın küçük, araba kullanamazsın. İnin arabadan, arabayı parka çekeceğiz. Ya ben babamdan izin almadan arabayı almıştım. Çok kızacak. İnin arabadan. Ama bu kemer çıkmıyor ki. Ben buradan nasıl çıkacağım? Dur ben şimdi sana yardım edeceğim. Ya beni ezeceksin. Ya karnım ağrıyor. Ama beni ezeceksin. Çıkmıyor, ne yapayım? Çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ya, sonunda çıktı be. Oh be. Oh be, sonunda çıktı. Şimdi arabanı polis karakoluna götürüp babanı arayacağım. Şimdi senin babanı aradım, birazdan gelecek.
Of ya, ben babama şimdi ne diyeceğim? Bakar mısınız, benim lavaboya gitmem gerek.
5 dakikan var, çabuk gel.
Oh be, atlattım galiba. Buradan ne tarafa gitmem gerekiyor acaba? Ne tarafa gitmem gerekiyor ki?
Gel canım gel, ben sana yolu göstereyim.
La la. Polis! Polis! Yakalanmamam lazım. Soldan kaçabilirim. Takip ediyor mudur? Yok ya, beni nereden bulacaksın işte.
Oh be, kurtuldum. İnşallah beni takip etmiyordur. Bu yol ne tarafa gidiyordu acaba? Şuraya döneyim bari.
Dur bakalım.
Ya ben bu polisten kurtulamayacak mıyım?
İn arabadan çabuk. Benden kaçacağını mı sandın? Ben seni her yerde bulurum. İn aşağı çabuk.
Ya.
Sen küçük olduğu için araba kullanamazsın. Seni tutukluyorum.
Hii, ben ne yapacağım şimdi? Babama ne diyeceğim?
O beni alakadar etmez. Seni tutukluyorum.
Ben ne yapacağım? Babama ne diyeceğim şimdi?